Arkadaşlar tekrar hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni nesil problemlere devam ediyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Bir bisküvi firmasının ürettiği bir çikolata çeşidinin hangi şekilde paketlendiği aşağıda verilmiştir. Her pakete yirmi adet çikolata konuluyor. Her koliye sekiz adet çikolata paketi konuluyor. Paketleme işlemi yapılırken her bir çikolataya, her bir pakete ve her bir koliye birer tane barkod etiketi yapıştırılıyor. Buna göre üç bin iki yüz tane çikolatayı paketlemek için kaç tane barkod etiketi yapıştırılmalıdır? Öncelikli olarak bizim üç bin iki yüz tane çikolatamız var. Buradan başlayalım. üç bin iki yüz tane çikolatayı önce pakete koyacağız. Sonra her birini koliye koyacağız. Kaç tane paket vardır onu bulmaya çalışalım. Onu bulabilmek için de üç bin iki yüzü yirmiye bölüyoruz. yirmiye böldüğümüz zaman yüz altmış çıkacaktır. Bizim yüz altmış tane pakete ihtiyacımız olacakmış. yüz altmış paket yapıyoruz. Sonra her koliye sekiz adet çikolata paketi konuluyormuş. Dolayısıyla kaç koli olduğunu bulmak için yüz altmışı sekize bölüyoruz. sekize böldüğümüz zaman yirmi koli olduğunu buluyoruz. Şimdi barkodlama işlemine gelelim. Etiketi yapıştırırken biz her çikolataya, burada verilen bilgilere göre bulunuyoruz. Her çikolatayı bir tane etiket yapıştırıyoruz. Dolayısıyla üç bin iki yüz tane çikolata için üç bin iki yüz tane etiket kullandık. Sonra her bir pakete etiket yapıştıracağız. Toplam yüz altmış paketimiz var. yüz altmış etikette burayı kullanıyoruz. Her bir kolye etiketi yapıştıracağız. Toplam yirmi tane kolimiz var. yirmi etiketi buna yapıştırdık. Dolayısıyla toplam üç bin iki yüz, yüz altmış, yirmiden üç bin üç yüz seksen tane etiket yapıştırmamız lazımdır diyoruz. onuncu sorumuz. Bir inşaat firması sekiz bloklu bir site yapmak için aşağıdaki hesaplamayı yapıyor. Her blokta otuz iki daire olacak. Her dairede dört oda olacak. Her odada iki pencere ve bir kapı bulunacaktır. Bir pencerenin maliyeti yüz T L ve bir kapının maliyeti iki yüz T L olduğuna göre kapı ve pencerelerin toplam maliyeti kaç liradır? Şimdi öncelikli olarak bize bir pencerenin maliyetini vermiş. Yalnız bizim her odada iki penceremiz var. Dolayısıyla iki penceremizin maliyeti iki yüz lira olur. Artı bir kapının maliyeti iki yüz liraymış. Odada bir tane kapımız var. iki yüz lira da buradan masrafımız var. Dolayısıyla dört yüz liralık bir masrafımız var. Ne için? Her bir oda için. Bir odaya dört yüz lira masrafımız var. O zaman bizim toplam kaç tane odamız var onu bulalım. Bizim her bloğumuzda otuz iki dairemiz var ve her dairede de dört oda var. O zaman toplam bizim otuz iki çarpı dört tane odamız vardır. E bizim tabii ki bu bir blok için geçerli olan bir şey. Bu şekilde sekiz bloğumuz var. Toplam bütün sitedeki oda sayısını bulmak için bulduğumuz otuz iki çarpı dördü bir daha sekiz ile çarpıyoruz. sekiz, sekiz çarpı otuz iki çarpı dört tane odamız var toplam.
Bunu da üslü olarak yazalım. Çünkü işlemlerde şıklara baktığımız zaman üslü olarak verilmiş şıklar. iki üzeri üç dedik sekiz yerine, iki üzeri beş dedik otuz iki yerine, dört dediğimizde iki üzeri iki. Dolayısıyla bizim iki üzeri üç, iki üzeri beş daha, iki üzeri sekiz, iki üzeri on tane odamız var diyoruz. Şimdi bir odamızın maliyeti dört yüzdü. Dolayısıyla toplam maliyeti bulmak için oda sayısıyla bir odanın maliyetini çarpıyoruz. Yani iki üzeri on çarpı dört yüz lira bizim maliyetimiz olacak diyoruz. dört yüzü de üslü olarak yazalım. dört yüz dediğimiz bizim dört çarpı yüzdür. yirmi beş dediğimizde bizim dört çarpı yirmi beş. Şurada dördümüz vardı. dört ikinin karesi, ikinin karesi çarpı yirmi beş haline geldi. Yukarıda iki üzeri on vardı. Onunla da çarpıyoruz. iki üzeri on, iki üzeri on iki, iki üzeri on dört, iki üzeri on dört çarpı yirmi beş lira toplam masrafımızdır diyoruz. Bir diğer sorumuz, Ece matematik ödevindeki soruların birinci gün bir bölü beşinden dört fazlasını, ikinci gün kalan soruların bir bölü dördünden dört eksiğini, üçüncü gün ise doksan yedi soru çözüyor. Ece ödevini üç günde bitirdiğine göre ödevde toplam kaç soru vardır demiş. Toplam soru sayısını bilmiyoruz. Toplam soru sayısını x diyelim. Ve buradan devam edelim. Birinci gün bir bölü beşinden dört fazlasını çözmüş. Dolayısıyla bizim toplam x tane sorumuz vardı. Bunun bir bölü beşi x bölü beş, dört fazlası artı dört. Bu çözdüğü kısım. Birinci gün. Şimdi kalanı bulalım. Çünkü kalan soruların bir bölü dördünü hesaplamamız gerekecek. Kalan kısmını bulmak için soruların tamamından yani x'ten çözdüğü soruları çıkartıyoruz. X bölü beş artı dört. Şuradaki eksiği içeri dağıttık. Eksiği dağıttığımız zaman x eksi x bölü beş eksi dört oldu. Paydasını eşitlersek beş x eksi x'ten dört x bölü beş eksi dört. Birinci günden kalan sorularımız bunlar. Şimdi ikinci güne geldik. İkinci gün kalan soruların yani şuradaki dört x bölü beş eksi dört, dört x bölü beş eksi dördün bunun bir bölü dördünden dört eksiği kadarını çözmüş. Şu bir bölü dördü içeri dağıtıyoruz. bir bölü dört ile dört x bölü beşi çarptığımız zaman x bölü beş eksi dört ile bir bölü dörtü çarptığımız zaman bir eksi dört. Dolayısıyla burası x bölü beş eksi beş tane soru çözmüş oldu. Bu da ikinci gün çözülen kısım. Şimdi üçüncü günde doksan yedi soru çözmüş. O zaman bizim birinci gün sorularımız artı ikinci gün sorularımız artı üçüncü gün çözdüğümüz soruların hepsinin toplamı x'i verecek diyoruz. Birinci gün çözdüğümüz x bölü beş artı dörttü. Artı ikinci gün çözdüğümüz, ikinci gün çözdüğümüzde x bölü beş eksi beşti. Üçüncü gün, üçüncü gün doksan yedi soru çözmüş, eşittir x diyoruz. İşlemi yaptığımız zaman x bölü beş, x bölü beşten buraya iki x bölü beş gelir. Şuradan artı dört, eksi beş, eksi bir, doksan yedi eklediğimiz zaman doksan altı oldu. Eşittir x. iki x bölü beşi diğer tarafa attık. Diğer tarafa attığımız zaman buraya eksi iki x bölü beş olarak gelecek. Payda eşitlersek beş x eksi iki x'ten buradaki işlemimiz bizim üç x bölü beş olur. O da doksan altıya eşitmiş diyoruz. üç ile doksan altıyı sadeleştirdiğimiz zaman otuz iki. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x eşittir beş çarpı otuz iki yani yüz altmış buluruz. on ikinci sorumuz. Türkiye Süper Lig maçlarında galip takıma üç puan, mağlup takıma sıfır puan, beraberlik durumunda her iki takıma da birer puan verilmektedir. Son on beş yıl içinde X ve Y takımları birbirleriyle otuz maç yapmışlar ve bu maçlarda toplam seksen puan kazanmışlardır. Buna göre on beş yıl içinde X ve Y takımları kaç kez berabere kalmıştır? Burada dikkat edeceğimiz, biz X ve Y takımlarını maç yaptırıyoruz. Oluşabilecek durumlar nelerdir ona bakalım. Bu iki takım birbirleriyle maç yaptığı zaman birinci durum X galip gelmiş olabilir. X takımı, Y takımı. X galip, Y mağlup olabilir. X mağlup, Y galip olabilir. Üçüncü durumda bunlar beraber olabilir. Şimdi X galip olursa galip olan üç puan alacaktı. Mağlup olan sıfır puan alacak. Dolayısıyla burada üç, sıfır toplam üç puanlık bir maç olmuş oldu. İkinci durum X mağlup olsa X sıfır puan alacak. Y galip olsa üç puan almış olacak. Burada da toplam üç puanlık bir maç olmuş oldu. Eğer ikisi berabere kalsa bir puan bir puan alacaklar. Dolayısıyla bu maç iki puanlık maç oldu. Yani kısacası bu iki takım birbiriyle maç yaptığında ya toplam üç puan almış oluyoruz ya da toplam iki puan almış oluyoruz. Bu niye lazım? Çünkü bize toplam seksen puan kazanıyorlar demiş. Onu yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi toplam seksen puan kazanacağız ve toplam otuz maç yapıyoruz. Burada denklem kurabiliriz ama onun yerine şöyle düşünelim. Eğer biz her maçı kazanıyor olsaydık, yani bir tanesi kazanıyor, bir tanesi kaybediyor olsaydı, o maç bizim için üç puanlık maç olacaktı. Dolayısıyla bu şekilde otuz tane maç yapıyor olsaydık otuz çarpı üçten doksan puan alırdık. Ama biz seksen puan almışız. Dolayısıyla bizim on puanlık kaybımız var.
Bu on puanlık kayıp nereden gelecek diyoruz? Bu on puanlık kayıp bizim berabere kalan maçlarımızdan gelecek. Eğer takımlardan biri galip gelmiş olsaydı toplamda üç puan kazanmış olacaktı. Berabere kaldıkları zaman toplamda iki puan kazandık. Dolayısıyla berabere kaldığımız her maç bizim bir puanlık kaybımız var. E, toplam on puan kaybedeceğiz. O zaman on bölü birden bizim on maçı beraber bitirmemiz lazım diyoruz. Diğer sorumuz arkadaşlar. on üçüncü ve on dördüncü soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Bir posta şirketi taşıdığı paketlerden iki yüz elli grama kadar iki T L. iki yüz elli gramdan sonraki her on gram için sıfır nokta bir T L ücret almaktadır. Örneğin üç yüz yetmiş gram ağırlığında bir paket gönderen müşteri aşağıda hesaplamış. Şimdi bu hesabı nasıl yapmıştır onu anlamaya çalışalım. Bize verilen ifade şu. Diyor ki iki yüz elli grama kadar iki lira var. Şurada yazdığı iki lira bu iki yüz elli gramlık kısmın ücretidir. Yani şu şekilde yapıyor işlemi. üç yüz yetmiş gramı iki yüz elli gram artı yüz yirmi gram olarak düşünüyor. Şu iki yüz elli gramın ücreti iki liradır. Buradaki iki oradan gelir. yüz yirmi gramı da onar gram onar gram grupluyor. Her on gram için sıfır nokta bir lira ödeyecek çünkü. Dolayısıyla yüz yirmiyi ona böldüğümüz zaman on iki gelir. on iki tane sıfır nokta bir ödemiş oluruz. Artı üzerine on iki tane sıfır nokta bir. Burada yazdığı işlem bu şekildedir. Bunu anladıysak zaten on üçüncü ve on dördüncü soruları rahat bir şekilde çözebileceğiz. Şimdi on üçüncü soruda yedi yüz elli gram olan bir paketin taşıma ücreti nedir demiş. yedi yüz elli nasıl düşünüyoruz? Bir iki yüz elli gramlık sabit kısmımız var. İkinci kısımda geriye kalan kısmın ücreti, beş yüz gramlık kısmın ücreti. Bu iki yüz elli gramlık kısmın ücreti sabit iki lira. beş yüz gramlık kısmın ücretini bulurken beş yüz gramı onar gramlık paketler halinde yapıyoruz. onar gram onar gram grupladığımızı düşünüyoruz daha doğrusu. ona böldük. ona böldüğümüz zaman elli tane on gramlık kısım olur. Her bir on gramın ücreti de sıfır nokta birdi. Burasını elli çarpı sıfır nokta bir olarak ücretlendiririz. Dolayısıyla beş lira da buradan ödemiş oluruz. Toplam yedi lira ödememiz gerekir. on dördüncü sorumuz. on üçüncü soruyu anladıktan sonra aslında buradaki işlemimiz daha kolay olacak. Aynı mantığı kullanacağız. İki soru beraberdi. on iki lira ücret ödenerek taşınan bir paket kaç gramdır? Şimdi on iki lirayı nasıl düşünüyoruz? on iki lirayı iki lira artı on lira diye düşünüyoruz. Niye bu şekilde düşünüyoruz? Çünkü İlk iki yüz elli gramlık kısmın ücreti iki liraydı. Burası sabit kısım. Şu on lira nereden gelecek? Bu on lira her on gram için sıfır nokta bir lira ödüyorduk. Hatırlarsak bir önceki soruyu. Oraya bakıp hatırlatmamızı yapalım. Sonrasında devam edelim. Her on gram için sıfır nokta bir lira ücret ödeyecektik. Ne zaman? iki yüz elli gramdan sonrası için. Şimdi o zaman şöyle yapalım biz. Bizim burada kaç tane on gramlık kısmımız var bilmiyoruz. Bizim x tane on gramlık kısmımız olsun. Her birine sıfır nokta bir lira ödüyoruz. Dolayısıyla x çarpı sıfır nokta bir lira ödemiş oluruz. Bu da eşittir on liraymış. sıfır nokta bir dediğimiz bir bölü ondur. X ile çarparsak x bölü on eşittir on. Dolayısıyla buradan x eşittir yüz gelir. Demek ki bizim yüz tane on gramımız varmış. E yüz tane on gram ne demektir? yüz çarpı ondan aslında burası demek ki bin grammış. Bir de iki yüz elli gramlık sabit kısmımız var. O zaman bizim toplam ağırlığımız iki yüz elli artı binden bin iki yüz elli gramlık bir paketimiz olması lazım diyoruz. Yine benzer tarzda bir soru. on beş ve on altıncı sorular aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. İki sorunun bilgisi tek bir soruda. bin iki yüz yetmiş ton kömür bir kamyon ve bir tır ile Zonguldak'tan Ankara'ya taşınacaktır. Kamyon bir seferde en fazla otuz ton. Zonguldak'tan Ankara'ya sekiz saatte gidip altı saatte dönmektedir. Tır bir seferde en fazla elli ton taşımaktadır. Zonguldak'tan Ankara'ya on saatte gidip sekiz saatte dönmektedir. on beşinci soruda demiş ki tüm kömürlerin taşınması en az kaç saat sürer? Şimdi dikkat edeceğimiz kısım Zonguldak'tan Ankara'ya sekiz saatte gidiyoruz, altı saatte dönüyoruz kamyonla. O zaman biz toplam gidiş geliş on dört saat harcıyoruz. sekiz saat buradan, altı saat buradan, toplam on dört saat. on dört saatte ne kadar yük taşımış oluyoruz? on dört saatte toplam otuz ton taşımış oluyoruz. Bu kamyon için. Aynısını tır için düşünüyoruz. Tır on saat gidiyor, sekiz saat geliyor. Dolayısıyla on sekiz saatlik bir süre sonunda toplam elli ton taşımış oluyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz kısım bizim bin iki yüz yetmiş tonumuz var. Bir tanesi on dört saatte otuz ton yapıyordu. Bir tanesi on sekiz saatte elli ton yapıyordu. O zaman bunları bir eşitleyip total üzerinden, toplam üzerinden devam etmemiz lazım. Onu da şu şekilde düşünüyoruz. on dört saat dediğimiz bizim iki çarpı yedi. on sekiz saat dediğimiz bizim iki çarpı dokuz. Bunların ekokunu alıyoruz. iki çarpı yedi ve iki çarpı dokuzun ekokunu aldığımız zaman iki çarpı yedi çarpı dokuz geliyor. O zaman burayı dokuz ile çarpmamız lazım. dokuz ile çarparsak dokuz çarpı on dörtten yüz yirmi altı saat olur.
dokuza çarptığımızdan iki yüz yetmiş ton olur. Yani yüz yirmi altı saatte iki yüz yetmiş ton taşıdık. Burayı da yedi ile çarpmamız lazım. Şu kısmı dokuz ile çarptık arkadaşlar. dokuz katını aldık. Şu kısmını da yedi katını alıyoruz. yedi ile çarptığımız zaman yüz yirmi altı saat yapar. yüz yirmi altı saatte üç yüz elli ton taşımış oluruz. Dolayısıyla biz toplam yüz yirmi altı saatte iki yüz yetmiş ton kamyonla üç yüz elli ton tırla toplam altı yüz yirmi ton taşımış oluruz. Bu yüz yirmi altı saatte. Bizim bin iki yüz yetmiş tonumuza bin iki yüz yetmiş de altı yüz yirminin iki katından biraz fazladır. O zaman bunun iki katını alalım. iki katını aldığımız zaman iki yüz elli iki saat yapar. iki yüz elli iki saatte bin iki yüz kırk ton taşımış oluruz. Şimdi toplam bin iki yüz yetmiş ton vardı. bin iki yüz yetmişten bin iki yüz kırkı çıkartırsak geriye otuz ton kalır. Şimdi bu kalan en son otuz tonu kimle taşıyacağız diyoruz. Tabii ki en kısa sürede hangisi götürürse onu taşıyacağız diyoruz. Çünkü en az kaç saat sürer demiş. Yalnız bu sefer sadece bunu götürüp bırakacağız. Geri getirmeyeceğiz aracı. Çünkü amacımız bunları taşımak. Aracın geri gelip gelmemesi bizi ilgilendirmiyor son kısımda. Kamyonla gitsek sekiz saatte gideceğiz. Tırla gitsek on saatte gideceğiz. O zaman biz kamyonu tercih ediyoruz. sekiz saatte buradan harcadık. iki yüz elli iki saat harcamıştık. iki yüz elli iki saatin üzerine sekiz saatte son kısım için, yani şu son kalan otuz tonu kamyonla götürdüğümüz için harcadık. Toplam iki yüz altmış saatte biz bu işi bitirmiş oluruz diyoruz. on altıncı soru. Kömürler en az sürede taşındığında kamyonla kaç ton kömür taşımış olur? Şimdi on beşinci sorunun işlemi biraz uzun sürdü ama aslında o işlemleri yaparken bu soruyu da çözmüş olduk bir anlamda. Şimdi o yüzden e, oradaki bilgileri, yaptığımız işlemlere bir bakalım, oradan faydalanacağız. Kömürler en az sürede taşındığında kamyonla kaç ton taşımış olur? Şimdi kamyona bakıyoruz. Kamyonla kaç ton taşımıştık? Kamyonla normalde şuraya kadar iki yüz yetmiş ton taşımıştık. Sonra ne yaptık? yüz yirmi altı saatte dedik bu iki yüz yetmiş tondu. Bunun iki katını aldık. O zaman iki yüz yetmişin iki katını alacağız. Sonra bir sefer daha yaptırmıştık kamyona. otuz ton daha ekleyeceğiz üzerine. iki yüz yetmişin iki katını aldığımız zaman beş yüz kırk yapar. Bunun üzerine son kalan otuz tonu da kamyonla götürmüştük. Onu eklediğimiz zaman beş yüz yetmiş ton kamyonla taşımış oluruz diyoruz. on yedinci sorumuz. Bir satranç turnuvası ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Turnuvaya otuz iki yarışmacı katılacaktır. İlk maçlar ikişerli yapılacak ve yenenler ikinci tura çıkacaktır. İkinci turda ise tüm oyuncular birbirleriyle birer kez maç yapacaktır. Bu maçlar sonunda en çok puan alan turnuvayı kazanacaktır. Maçlardan herhangi biri berabere bitmediğine göre turnuva sonunda kaç maç yapılmış olur?
Şimdi ilk turdan başlayalım. Elimizde otuz iki tane yarışmacı var. Bunlar ikişerli maç yapacaklar. O zaman ikişerli maç yapacağına göre otuz ikiyi ikiye böldük. on altı tane maç olacaktır. Ve yenenler ikinci tura çıkacakmış. on altı tane maçımız buradan hazır diyoruz. Sonra ikinci kısma geçtik. Burada kazanan on altı tane yarışmacı olur. Bu on altı tane yarışmacı üst tura çıkmış olurlar. İkinci turda bizim on altı yarışmacımız olmuş olur. Burada da tüm oyuncular birbirleriyle birer maç yapacakmış. Şimdi birinci yarışmacıdan başlıyoruz. Birinci yarışmacı bütün diğer on beş tane yarışmacıyla birer maç yapar. Dolayısıyla on beş maç yapmış olur. Artı ikinci yarışmacıya geldiğimiz zaman ikinci yarışmacı birinci yarışmacıyla maç yapmıştı zaten. Onu saydık. Bu on beş maçın içerisinde o da vardı. Dolayısıyla ikinci yarışmacı birinci yarışmacıyı saymayacak. Kendisini de saymayacağı için geriye on dört tane yarışmacı kalır. on dört tane maç yapar. Üçüncü yarışmacıya on üç tane rakip kaldı. En sona geldiğimiz zaman son e, yarışmacıdan bir önceki bir tane maç yapar. Sonuncu da sıfır tane maç yapar. Çünkü o hepsiyle daha önceden yapmış oldu. Bunun toplamı birden on beşe kadar olan sayıların toplamı da on beş çarpı on altı bölü iki diyoruz. Sadeleştiriyoruz. sekiz, sekiz çarpı on beşten yüz yirmi maç burada yaptırmış oluruz. Dolayısıyla toplam kaç maç yapmış oluruz denmiş. on altı maç birinci turda yaptık. Artı yüz yirmi maçta ikinci turda yaptık. Toplam yüz otuz altı maç yapmış oluruz. on sekizinci soru. Bir kumbaradan çıkan paralarla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Kumbaradan on kuruş, elli kuruş ve bir T L değerinde yüz tane madeni para çıkmıştır. Toplam yüz tane madeni paramız var. Paraların toplam değeri elli dört lira. Buna göre kumbaradaki on kuruşluk para değeri en çok kaç tane olabilir? Şimdi bunları isimlendirelim. on kuruşlar A tane olsun. elli kuruşlar B tane olsun. bir liralar da C tane olsun. Toplam bu şekilde yüz tane var. Yani bizim A'mızın, B'mizin, C'mizin toplamı yüz olacak. Sonra paraların değerini hesaplamaya çalışacağız. Burada değerini hesaplarken dikkat ediyoruz. Kuruşlar var, T L var. Ya T L'yi kuruşa çevireceğiz ya kuruşları T L'ye. Şu T L'yi kuruşa çevirelim. bir T L dediğimiz bizim yüz kuruştur. elli dört lira dediğimizde yüzde çarpı yüz beş bin dört yüz kuruştur. Şimdi toplam paramızı hesaplayalım. on kuruşluk A tane var. Dolayısıyla bunun değeri on A olur. Artı elli kuruşluk B tane paramız var. elli B buradan gelir. Artı yüz kuruşluk yani bir T L'lik C tane var. yüz C buradan gelir. Eşittir toplam beş bin dört yüz demiş. Bizden on kuruşlar istemiş. O zaman on kuruşlar elimizde kalacak şekilde bir tanesini yok etmeye çalışalım. Ya B'yi yok etmeye çalışalım. A elimize kalsın ya da C'yi yok etmeye çalışalım. Şu yukarıyı biz yüz ile çarpalım. C'leri yok etmiş olalım. Aşağıyı da eksiyle çarpalım.
Şimdi çarptığımız zaman burası yüz A artı yüz B artı yüz C eşittir on bin olmuş olur. Aşağıya da eksiyle çarptığım için şunlar birbirini götürür. yüz A eksi on A'dan buraya doksan A kalır. Artı yüz B eksi elli B'den buraya elli B kalır. Eşittir on binden beş bin dört yüzü çıkartırsak dört bin altı yüz olur. Her taraftan birer sıfır götürelim. Dolayısıyla dokuz A artı beş B eşittir dört yüz altmış olur. Şimdi amacımız şu dokuz A'da A'yı en fazla yapmak, on kuruşları en fazla yapmak. O zaman dört yüz altmıştı dokuzun katıyla yaklaşmaya çalışacağız. Eğer buraya A'ya elli verirsek dört yüz elli olur. elli bir verseydik dört yüz elli dokuz olurdu. Geriye bir kalırdı. biri de beş B yapamayız. B'nin kesirli bir şey olması gerekir. Mecburen A'ya en fazla elli veriyoruz. B'ye de iki veriyoruz. Geriye kalan C'ye ne vereceğimizi bulmak istiyorsak A yerine elli, B yerine iki yazdığımızdan C'ye de kırk sekiz kalacaktır. Dolayısıyla biz A'ya en fazla elli vermiş oluruz. on dokuzuncu soru tel sorusu arkadaşlar. Şimdi bu soruya başlamadan önce bir e, ufak bir hatırlatma yapalım. Sonrasında soruya başlayalım. Şu şekilde düşünüyoruz arkadaşlar tel sorularını. Bizim kırk santimetrelik bir telimiz olsun. Normalde bunun orta noktası nedir dendiği zaman bunun orta noktası şurada yirmi santimetredir deriz. Şimdi bu telimizin ucundan, sağ ucundan on santimetrelik kısmını keselim. Şuradan biz on santimetre kestiğimiz zaman bizim telimiz toplam otuz santimetre kalır. Şu kısım. otuz santimetrenin de orta noktası on beş santimetre olur. O da şuralarda bir yerdedir. Dolayısıyla bizim buradaki orta noktamız bakın ne kadar değişmiş oldu. İlk başta yirmi santimdeydi. Şimdi orta noktamız on beş santimde. Şurada beş santimetrelik bir değişim oldu. Biz on santimetre kestik, beş santimetrelik değişim var. O zaman şu şekilde aklımıza kalsın. Telin orta noktasındaki değişim kesilen kısmın yarısı kadar. Şuradaki değişim kesilen kısmın yarısı kadardır. Şimdi buna göre soruyu okuyalım ve çözmeye çalışalım. Telin bir ucundan bir bölü yedisi kesilmiş. Orta noktasının altı santimetre kaydı hesaplanmış. O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. Bizim şöyle bir telimiz var.
Telin şu orta noktası altı santimetre değişmiş. Orta noktadaki değişim kesilen kısmın yarısıydı. O zaman buradan kesilen kısım on iki santimetredir. Çünkü değişim kesilen kısmın yarısıydı. E biz telin bir bölü yedisini kesmiştik. Demek ki telin bir bölü yedisi tele x dersek tamamı x santimetre telimiz olsun. X dersek bunun bir bölü yedisi on iki santimetreymiş. İçler dışarıdan x eşittir seksen dört santimetre gelir. Demek ki bizim normalde telimiz seksen dört santimetrelik bir telmiş. Biz bunun sağ ucundan on iki santimetre kestik diye düşündük. Şimdi geriye bizim yetmiş iki santimetrelik telimiz kalır. Daha sonra diğer ucundan kalan telin iki bölü dokuzu kesiliyor arkadaşlar. Buranın bu şekilde olması lazımdı. Kalan tel yetmiş iki santimetre. yetmiş ikinin iki bölü dokuzunu hesaplıyoruz. Sadeleştirdik. sekiz, on altı santimetre de diğer ucundan kestik. Son durumda orta nokta ilk duruma göre ne kadar kaymıştır diyor. Şimdi dikkat edeceğimiz kısım aslında biz e, soldan on altı kesmek ve sağdan da on iki kesmekle aslında biz telimizin sol tarafından dört santimetre kesmiş gibi olduk. Değişim açısından baktığımız zaman. E, değişim de kesilen kısmın yarısı kadardı. Dolayısıyla iki santimetrelik bir değişim olur diyoruz. yirminci sorumuz. Murat Bey aylık ev giderleri için aşağıdaki hesabı yapıyor. Maaşının bir bölü dördünü ev kirasına, bir bölü üçünü mutfak masraflarına, bir bölü altısını faturalara, geri kalan diğer harcamalara. Murat Bey diğer harcamalar için dokuz yüz T L ayırdığına göre maaşı kaçtadır? Burada yapacağımız arkadaşlar en güzeli paydalarını eşitleyerek gitmek işlemde. X üzerinden de gidebilirsiniz ama paydalarını eşitleyerek düşünürseniz daha rahat olur. bir bölü dört demiş, payda da dört var. bir bölü üç demiş, payda da üç var, payda da altı var. Bunların ekokunu aldığımız zaman dört, üç, altı, on iki de eşitlenir. Dolayısıyla bizim toplam aylık ev giderlerinin, pardon maaşımız, maaşımız on iki x olsun diyoruz. Şimdi bunun bir bölü dördü demiş. on iki x'in bir bölü dördü üç x yapar. üç x'ini ev kirasına verdik. Sonra bir bölü üçünü demiş. Bakın kalanı dememiş. O yüzden normal maaşı üzerinden hesaplıyoruz. on iki x'in bir bölü üçünü hesapladık. bir bölü üçünü hesapladığımızdan dört x yapar. dört x'i mutfak masraflarına gitti. Sonra bir bölü altısı demiş. Yine aynı şekilde on iki x'in bir bölü altısını hesapladığımızdan iki x yapar. iki x'i de faturalara gidecek.
Dolayısıyla toplam yedi, dokuz x harcamış olduk. Geri kalanın diğer harcamaları demiş. Şimdi geri kalan ne kadar? Geriye üç x kaldı. Diğer harcamalar da burası. Ve diğer harcamalar dokuz yüz lira demiş. Bunu dokuz yüz eşitledik. X eşittir üç yüz diyoruz. Maaşı kaç liradır demiş. Maaşımız bizim on iki x'ti. O zaman on iki çarpı üç yüzden bizim maaşımız üç bin altı yüz liradır deriz.